Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan SEKTÖRÜN ÖNCÜSÜ programında bu hafta Kocaeli'nin Kartepe ilçesindeyiz. Sakarya Cevizcilik'te firma sahibi Ahmet Sivri ile birlikteyiz. Önce Ahmet Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra da firması hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz Ahmet Bey?
Benim adım Ahmet Sivri. 46 yaşındayım. 3 çocuk babasıyım. Firmamız ilk baştan biz bunları ufak çapta başladık. Bu kuru cevizcilik gibi başladık. Daha sonra işte bu iş yerimiz tül perde fabrikasıydı. Burayı satın aldık 2016 yılında. Burayı soğuk hava deposu yaptık.
Evet.
Ondan sonra her yıl bir şeyler yaptık, kazandırdık işte işletmemize. İşte ceviz soyma yerlerini yaptık. Cevizcilikte iddialıyız işte. Türkiye'nin her yerinde yollayabiliyoruz yani.
Evet Ahmet Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Programımıza satış müdürü Hüseyin Kararslan'la devam edeceğiz.
Tamam.
Evet sevgili izleyenler, yanımızda satış müdürü Hüseyin Kararslan var. Merhabalar Hüseyin Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hüseyin Karaaslan ben. Sakarya Cevizcilik Satış Müdürüyüm. Taze ceviz, yaş ceviz, kuru ceviz olaraktan sektöre ceviz satımı yapıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyoruz.
Evet.
81 ile bile her şekilde gönderiyoruz.
Hı hı.
Toptan ticaretini yapıyoruz bunun.
Hı hı.
Parakendeyle uğraşmıyoruz toptan olarak. Yılda 2000-3000 ton kadar ceviz satabiliyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Muhasebe Müdürü Muhammed Sivri ile birlikteyiz. Merhabalar Muhammed Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kısaca sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben Muhammed Sivri. Yıllardır babamla beraber ailecek bu işi götürüyoruz, yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ben bu işin biraz daha giriş çıkış muhasebesine bakıyorum. Ekipte sağlam adam seçiyoruz.
Hı hı.
Yani sayısı değişiyor. Tarla ekibimiz farklı, buranın çalışan ekibi farklı. Ortalama 100 kişi bir ekibimiz var.